Yêu anh trong anh quá, thời gian qua em đâu xa, sao niềm tin trong phút chốc nhạt nhòa phôi pha. Tay em đi sao không giữ, anh luôn tin chứ, hãy cách anh biến thành nhau trôi từ. Yêu anh trong anh quá, thời gian qua em đâu xa, sao niềm tin trong phút chốc nhạt nhòa phôi pha.
Oh elhamdülillah, halimize çok şükür vallahi billahi. Ya Rabbil alemin, sen bizi utandırma. Amin. Aleyküm selam arkadaşlar, hoş gelmişsiniz. Hadi bakalım, birazdan sonuçlar açıklanacak arkadaşlar. Yılmaz hoş gelmişsin. Yılmaz ne yapıyor? Baran Reis burada, Adem burada, İsmail burada, Seyit burada. Yukarıda bir kişi daha vardı ama onu ne yazık ki göremedim. Arena bitti arkadaşlar. Arena bitti. Şöyle bir şey yapacağım. Pardon hemen. Ben değil pardon, ben duracağım la. <laughs> Şu, şunu bir şey yapacaktım. Şu fotoğrafı bir kendime atayım. Böyle tamam, güzel. Şimdi bunu tabii de şey yapmak lazım. Size ne kadar kastığımı göstereyim arkadaşlar. Come on everybody'ye. <clears throat> Hatta şöyle yapayım, yani size daha bir kolaylık yapayım. Şöyle yapayım. Photoshop'tayım arkadaşlar. Küçük bir ayar yapıyorum. Yani kredimi falan kapatıyorum açıkçası. <laughs> Açıklanmasına on dört dakika var. Bu arkadaşlar benim arenada kastım. bin üç yüz elli sekiz kasmışım arkadaşlar. bin üç yüz elli sekiz seri kasmışım. Aleyküm selam. bin üç yüz elli sekiz seri kasmışım arkadaşlar. yüz elli sekiz milyon global puan yapmışım. Hiç kredi kullanmadım arkadaşlar. Hiç kredi kullanmadan yaptık. Ayıptır söylemesi. Şöyle daha güzel olacaktır. Şöyle bir değişiklik yapayım. Böyle daha net olur bence. Aynen böyle daha güzel oldu. Aleykümselam Cimbo. Hoş gelmişsin. Ahmet Allah razı olsun inşallah. Sinan Reis hoş geldin. Ve aleykümselam. Sinan Reis kaç kastın? Oturduk şimdi sonuçları bekliyoruz abiler. Baran Reis inşallah ya. İnşallah inşallah. Böylece bekle. Bu benim son dövüşümdü. Son serimdi. Sinan da yüz elli iki kasmış. Güzel. Bizim Aydın da yüz elli beş kasmış. Yani biz Türkler hep yüz elli civarında kasmışız. İnşallah hepimiz alırız abi. Allah mahcup etmesin diyelim. Aleykümselam Berk, hoş gelmişsin. Sinan kaç kredi harcadın abi? Kasarken ya da kredi harcadın mı öyle sorayım. bin dört yüz yirmi sekiz seri. Ey maşallah. Telafi ödülü gelmedi henüz. Hiç kredi harcamadın. Çok iyi abi. Çok iyi kasmışsın. O esnada şöyle bir şey yapalım. Şunu bir kapatalım. Türkiye sıralamasını abi bu yılbaşı hediye gönderebilecek miyiz sana? Tabii. Tabii ki. Allah nasip ederse. Aha gençler. Varyant sekizin telafi ödülleri de gelmiş bu arada. yedi tane sağlık potu, beş tane de <laughs> diriltme. Aleykümselam. Berlin'in Berlin. Hoş gelmişsin. Dur şu telafi ödüllerinin de fotoğrafını çekeyim de bari. Bunu da bir ara paylaşırım. Al dursun. Şimdi Türkiye sıralamasındaki oyunculardan üç kişi bildiğim kadarıyla kastık. üç kişi arenaya kastık arkadaşlar. Eğer ben yüzüncü olursam Oğuzhan Hoca kötü olur. Diğer iki Türk oyuncusu alamaz. İnşallah en azından bir doksan sekizinci olurum diyeyim yani. <laughs> Diğer iki Türk oyuncusu alamaz. Abi şu anda Türkiye'de Raşit ikinciye kasmış mıdır bilmiyorum. Raşit genelde kasıyor arkadaşlar. Onun dışında ben kasıyorum.
Bizim Aydın kasıyor. Aydın'ın elinde kaç tane karakter var? sekiz yüz doksan dokuz tane karakter var. Ve ittifakı yok. Maceralar başlayacak yarın. Aleykümselam. Turgay hoş gelmişsin. Bir de arkadaşlar onuncu sırada Sub-Zero var. Yani bizim Sinan var. Sinan'da dokuz yüz on sekiz tane karakter var. Ey maşallah. Sinan'da benden de fazla karakter var. Bende kaç karakter var? dokuz yüz sekiz tane bende var. Yani şu ilk onda gördüğünüz T R sıralamasında gördüğünüz ilk onda gördüğünüz üç kişi kastı arkadaşlar. Fox da yüz beş yapmış. Güzel. Eline sağlık. Aleykümselam. Süleyman hoş gelmişsin. Sonuçlar on dakika sonra açıklanacak. Bence ilk seksenin içindesiniz. İnşallah. İnşallah diyelim. Yani üçümüz de alalım da ya da kasan tüm Türklere kalsın da. Fox niye yüz, yani yüz beş? Senin globalle prestij kaçtı? Sonuçlar saat sekiz, e, şey sekiz ne ya? Ö, on birde açıklanıyor. on dakika sonra açıklanacak sonuçlar. Cümleten aleyküm selam. Şu bağış yazısını da koyalım yukarıya, unutmayalım. Ve aleyküm selam. Sen de on iki nokta üç yaptın. En güzelini yapmışsın. Şu anda arenada Void ve mister Negatif var. Ben Void'e de kasacağım ama beş ve altı yıldızlarım e, sabaha karşı dört gibi hazır olacak. Ben de işte üç dört gibi falan kalkacağım gece. Kalkıp Void'e kasacağım. Yani şu yayından sonra gidip yatmayı düşünüyorum. Gece de üç gibi falan dört gibi kalkarım. Aslında ikisi de aynı anda geliyor. Bakayım ne kadar sürede gelecek. Şöyle bir bakayım ikisi ne zaman geliyormuş. Şimdi beş yıldızlarımın gelmesi arkadaşlar üç saati var. Yani saat on bir deseniz bir, iki, üç. Ama bunlar büyükler fark etmez. üç. Yok ya iki. iki oğlum dünyam kaç şaşırdı. Gece ikide beş yıldızlarım geliyor. altı yıldızlarda beş buçuk saat sonra geliyor. Yani dört buçuk gibi geliyor. Ortalama dört buçuk, üç buçuk, iki buçuk. iki buçuk gibi ben kasmaya başlasam götürürüm. bir dokuz yüz altmış yedi. iki milyonmuş. Güzelmiş. Evet, sonuçları bekliyoruz acılar. Oturduk, sonuçları bekliyoruz. Destek olmak isterseniz belli mi olur? Belki like falan atabilirsiniz. Şöyle arena sonuçlarına gelelim.
Şu anda bekliyoruz abi. Tamam, burası kalsın. <laughs> Eyvallah Cimim, Allah razı olsun. Allah razı olsun. Void kaça gelir? Sinan yetmiş M civarına gelir. yetmiş M civarına falan gelir. mister Negatif'te elli beş altmış M civarına gelir. Yine ikisine de kasacağım ben. Tabi yetmiş M diyorum ama ben çıkacağım Void'e yüz M kasacağım ya da yüz on M kasacağım duruma göre. Bundan sonra Void'e kasacağım şimdi arkadaşlar. Void'e kasacağım. Daha ben kredi falan kasmam. Kredim yeteri kadar var arkadaşlar. Zaten teklifleri de alacağım. Var, yeteri kadar kredimiz var. Evet, oturduk, hayırlısını bekliyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir de e, Sersi arenası çok enteresan bir arena. İlkinin kaça geldiğini bilmiyoruz. Yani yüz otuzları diye duyduk, yüz otuz yüz kırk diye duyduk ama bilmiyoruz. Turgay Reis yok. E, bin üç yüz küsür seri yaptım. bin üç yüz küsür seri yaptım. Rekorum bin altı yüz altmış altı. Hiç kredi kullanmadım arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Kredi hiç kullan... Pardon, bunu şey, like at <laughs> yaz. Şöyle göstereyim. Hatta şunu birazcık da küçülteyim şöyle. Daha şey dursun. Bu acılar. Kastığım mevzu bu son dövüşümü yaptıktan sonraki ekran görüntüm. bin üç yüz elli sekiz seri yüz elli sekiz M'de puan kastık. Bekliyoruz. Ya bu, bu zamana kadar kastığım en yüksek puan değil ama kredisiz kastığım en yüksek puan. Bu arada e, iyi uyudum. İyi uyudum, iyi dinlendim. Yani dinlenmeden yapsaydım eski performansımla Allah bilmiyorum yani. Sonuçlar bu, bekliyoruz. Ve dediğim gibi arkadaşlar yani şeyi de bilmiyoruz. İlk arena kaça geldi bilmiyorum. Hiç, bir, aslında kredi kullanmayı bir ara düşürdüm, düşündüm. Dedim ya herhalde şey yapmaz ya. Void kaça gelir altı yıldızı? Tahminim yetmiş civarına gelir. yetmiş. Ama tabii ben yüz M falan kasacağım. bin iki yüz yirmi bir seri yapmışsın. Çok güzel azmetmişsin. Ve son beş dakika arkadaşlar. Son beş dakika. Allah ne oluyor lan? <laughs> Allah Allah, telifli şarkı girdi araya ya. Dedim ulan şarkı da güzel, ritim tutuyorum böyle. Allah, neyse ben onu çıkartırım ya yayından sonra.
otuz dördüncü Ali zor. Yani ya ilk yüze girelim mi arkadaş? Gerisinde sıkıntı yok ya. Tahminler geliyor. Biri otuz kaçıncı diyor. Biri otuz dört diyor. Biri altmış dört diyor. Yok yok sadece yetmiş. Normal yetmiş. Void iki yüz elli yıl önceki karakter. Herkeste var ya. Void negatif. Bunlar yükseğe gelmezler. Artık son dört dakika acılar. Hatta son üç dakikaya giriyor neredeyse. Serdar da yetmiş ikinci olursun diyor. Hadi bakalım. Ah ah çok şükür vallahi billahi. Oturduk hayırlısını bekliyoruz. elli sekiz diyen var. Vallahi ilk yüze girelim de. <laughs> seksen beş diyorsun. Turgay Reis seksen beş diyor. beş yıldız mister Negatif kaça gelir? on yedi, on sekiz, on dokuza gelir. Ya sen yirmi de. Hamdolsun Yaşar'cığım iyiyim. Sen nasılsın? Sinan hoş gelmişsin. Allah razı olsun. on dedim gitti diye. İlk altmışlarda olursun diyen var. Allah razı olsun. Güzel düşünüyorsunuz. İnşallah güzel olur. <laughs> İnşallah güzel olur. altmış durmadı mı? Tutarsa bin dolarını alırım diyorsun. Ha ha ha. Bugüne kadar benim tuttuklarıma bin dolar gönderdin mi Soner? Sen benimkileri gönder, ben sana iki bin ateşleyeyim, ayıp ediyorsun. Bu ne ya, her taraf bardak dolu, tam içmelik bir şeyler var. Aa çaymış. Aynen, Varyant sekizin telafi ödülleri geldi. Efsane, efsane, gözlerim kamaştı. Eyvallah Soner, Allah razı olsun. Hep beraber arkadaşlar, hep beraber olsun. Sonunda ve aşının etkisi geçti. Geldin mi kendine Ahmet? Dediğim gibi gece iki üç gibi arena kasmaya başladım ama yayında kasacağım pek sanmıyorum. Yani yayın dışı kasarım. Yenersin Ahmet. Yenersin her türlü. Kol hariç bir sorun kalmadı. Örümcek hislerim ısrarla altmış dört diyor. Ben örümcek hislerini dinlemek isterim. altmış dört bence güzel bir rakam. <laughs> Arkadaşlar son, son dakikaya giriyoruz. Şöyle bakıyorum. Son bir buçuk dakika. Allah Turgay <laughs> gecenin ikisinde üçünde de şimdi ben uykudan kalkıp geleceğim yarına kasacağım. Hiç gerek yok. Açarım filmimi izlerim ya. Mentalist'i dördüncü kez bitirmek üzereyim. <laughs> Bence yetmiş ikinci diyor Lahes. Hadi bakalım. Hayırlısı olsun inşallah. on altıncı olsam güzel olacak. seksen beş oldum gibime geliyor diyorsun. Vallahi ilk yüzde olduktan sonra hepsine razıyım. Tabi bizim diğer iki arkadaşın da aynı şekilde yüzde olması çok iyi olur. Abi bence yetmiş üçüncü olacaksın. Bakalım e, biliyorsunuz dünya arenadan soğumuştu. Arena kasmıyordu. Ama ben sahalara geri döndüğüm için şimdi bütün dünya tekrardan sahalara geri dönmüştür. Arkadaşlar gelmek üzere. Arena son otuz saniye. Son yirmi beş saniye acılar. Son yirmi beş saniye. Son yirmi beş saniye. Haydi bakalım. Son on beş saniye. on saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Açıyorum arkadaşlar. Açıyorum bakalım oyunu ne durumdayız. Bakalım acılar. Artık ekrandaki resmi kaldırabilirim. Sonuçlar açıklanıyor. Kalpler canlı yayında da çok tehlikeli, biliyor musun buna bakmak? Abi çok tehlikeli. Ve dediğim gibi arenanın kendisi de çok tehlikeliydi. Yani sonuçlarını bilmediğimiz bir arenaya kör dövüşü olarak girdik. Kör dövüşü girdik. Ah hadi bismillah, aleyküm selam, aleyküm selam. Hazırsanız acılar bismillah. Allah kahretsin ya. Ulan yüz birinci olmuşuz, rakama bak. <laughs> Bu sefer yüzüncü de olamadık gençler. Abi millet deli gibi kasmış ya. Vay arkadaşlar ya. Demek ki eski performanstan düşmüşüz be. Vallahi eski performanstan düşmüşüz acılar. Vallahi billahi. Çok çılgın olmuş ya. Nasip böyleymiş. Nasip böyle. Ben şimdi giderim bir güzel yatarım. Vallahi yüz bir. <laughs> He? Allah razı olsun. Çok enteresan. Bütün dünya deli gibi kasmış. <laughs> Oyunu bırakırdım diyor. <laughs> Ay arkadaş ya. Reis tam diyecektim, düşünsene. Düşündüm zaten. Ama yapacak bir şey yok yani. Demek ki hakkımızda hayırlısı buymuş.
Allah razı olsun. Allah razı olsun. Kastık o kadar kastık. Demek ki nasip böyleymiş arkadaşlar. Aynen öyle. Sağlık olsun. Vallahi billahi ya. Neyse bu sefer de haterlar sevinsin ya. Bir kere de haterların hanesine yazılsın sayı. Ne olacak? <laughs> Ben de bakmaya korkuyorum diyor. <laughs> Neyse beş yıldızının kopyasını yapmış olduk. <laughs> Gitti altı K global puan gitti. Artık öteki şeyden alacağız onu da. En kötü B Z'ye düştüğü zaman alırız. Vallahi dediğim gibi hacılar, arenalara ben döndüğüm için bütün dünya <laughs> şu an arenalara dönmüş abi. Bütün dünya arenalara dönmüş. Vatanı millete hayırlı uğurlu olsun. Manyak abi insanlar beni bekliyorlar demek ki. Bundan sonra arena kasmıyorum diyeceğim ya kasarken. Void için tahmin şu anda yapmayalım ya. yetmiş diyoruz ama bakarız. Yüzüncü kaç acaba? Vallahi ben de bilmiyorum. Bir kapatıp açalım bakalım. Sonuçlar görülür, isimler çıkar ortaya. Vay arkadaş ya, yüz bir ya. Tabii canım, sağlık olsun. Çok yapacak bir şey yok. Bilseydim kredi basardım da nereden bileyim abi, millet deli gibi kasmış yine. Manyak ya, insanlar çılgın vallahi billahi. <laughs> Belki de bu işarettir abi, yüzüncü olduğumuz zamanlardaki belki de çok yardırmamak mı lazım acaba? Bakayım diğer şeyler gözüküyor mu? Alırız demiştim aslında ya bu puana. Yemedi gençler. İsimler falan hep açıklanmış. Şöyle bir bakalım. Baba var yukarıda. İnsanlar çok çok fena kasmışlar gene. Evet, ben arenaya döndüğüm için arkadaşlar tekrardan insanlar arenalara dönmüş. Ben arenaları bir düşüneyim ya, tekrardan devam edip etmeyeceğimi düşüneyim abi. Yüz... Ah be, ben yüz birdeyim. Şuraya bak ya, Türk resmen Türklerin çöküşü ya. Aydın yüz ikide, Akif yüz dörtte, Sinan yüz yedide. Resmen Türk, Türklerin üzerine oynanmış acılar. Vay arkadaş, resmen Türklerin üzerine illegal oyunlar oynanmış ya.
Abi çok saçma iş ya, dediğim gibi yani sanki dünya hakikaten de beni izliyormuş gibi hissediyorum bazen. Sağlık olsun ya, yok yapacak bir şey yok. Giren çıkan oldu ama <laughs> çok da yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. Nasip böyleymiş. O zaman ben istirahate arkadaşlar ufak ufak geçiyorum. Void arenasını kasmayı tekrardan düşüneyim. <laughs> Neyse. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Dikkat edin kendinize. Nasip böyleymiş. Şaka yapıyorum yani. Artık eskisi gibi değil ya bir durumlar. Neyse. Hepiniz Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. <laughs> yüz birinci ya, çok güzel bir rakam. Bunu ben şimdi topluluk sayfasında da paylaşırım. <laughs>